Değerli izleyenler, PUTİN'den şok açıklama. Hankendi Rus toprağıdır. İnanılmaz şeyler oluyor. Putin, evet, Aliyev'in Karabağ'da nasıl yumruk gösterisi yaptıysa Putin de şimdi aynen sağ yumruğunu kaldırıyor. Bir nevi Aliyev'in hareketini taklit ediyor. Ama bu açıklama son dakika açıklaması. Dişlerini kırarız diyor. Özellikle Putin'in sözcüsünden yeni bir açıklama geldi. Evet, Zaharova yine saçmaladı. Rusya her zamanki gibi yine kaypak hareketler yapmakta. Putin'in yaptığı bu hareketler ve açıklamalar öncesinde Zaharova da şu açıklamayı yaptı. Bizim devletimizin içerisindeki etnik azınlıklarımızla alakalı laf söyleyen olursa, Azerbaycan Türk'ü veya Tatarlarla ilgili söylem geliştiren olursa biz de Türkiye'nin iç işlerine karışırız. Türkiye'nin iç işleriyle uğraşırız, etnik köken ayrımı yaparız şeklinde hiç mantığa ve izana uymayan açıklamalar yaptı. Bu açıklamadan sonra Putin'in hezeyanları zaten işi iyice zıvanadan çıkardı. Artık Putin'in bu bölgede bir Sovyetler hayali sır değil. Adam saklamıyor. Bir buçuk iki ay önce de Putin'in dehşet verici ifadelerini hatırlıyor musunuz? Putin aynen şu şekilde konuşmuştu. Demişti ki, iyi dinleyin değerli kardeşlerim. Türkiye Cumhuriyetler Rus toprağıdır. Bu cümleye karşılık Türkiye Cumhuriyetlerinin hiçbirisinden çıt çıkmadı. Şimdi karşısında bir güç görmeyip ve her dediğini kabul edilebileceği fırsatına ve hayaline kapılan Putin'in özellikle artık Dağlık Karabağ'ı kendi Rus toprağı olarak gördüğüne dair hiçbir tereddüt kalmadı. Yani oradan çıkmayacaklar. Artık anlatmak istiyorum. Hankendi'deki ve diğer Ağdere ve Hocalı'daki tek muhatabımız Ruslar. Can sıkıcı değil mi? Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgedeki gayesi ve hamlelerini şimdilik gerçekleştiremediği, Rusya'nın da NATO'yu ve Türkiye'yi bu bölgede durdurmak için Dağlık Karabağ'a acilen ihtiyacı olduğu ve bu durumun da Sayın Erdoğan'a ve Türkiye'yi çok sinirlendirdiği ortada. Ama şu husus gerçek, Amerika giderek vites büyütmek ve Ermenistan'da da söz sahibi olmak istiyor.
Gelecek kuşakta Amerika'nın Türkiye ile beraber hareket etme olasılığı da düşük. Çünkü Türkiye'nin en büyük hasmı olan terör örgütlerine Amerika Birleşik Devletleri fiili destek sunuyor. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Biden'ı tabii ki hedef alarak aynen şu cümleleri kullanması insanlığın takdirini topladı. Ne dedi? Biden'ın eli kana bulaştı. Biden'ın özellikle Azerbaycan'la ilgili ve Azerbaycan'ın Karagöl civarındaki ilerlemesiyle ilgili gerçekten uzak cümleleri ve hareketleri çok düşündürücü. Putin'in bu son söylemi, evet hassas olduğumuz yerlerdeyiz ve oraları kontrol ediyoruz. Bu yerlere tekrar göz dikenlerin dişlerini kırarız dedi. Evet, bu açıklama birçok ajansı takip eden kardeşimizden de tabii ki bilgilerinde de var. Ama ne olursa olsun Türkiye'nin bölgedeki stratejisi de Rusya ile taban tabana zıt. Biz Akdeniz'de Rusya ile karşı karşıyayız ve özellikle Suriye'de belli bölgelerde Rusya'yı dizginledik. Karabağ'da Rusya'yı yendik ama ne var ki Rusya pes etmiyor. Aliyev'e türlü türlü tehditler savurarak ve elindeki tüm kozları kullanarak bir avantaj elde ettiğini düşünüyor Putin. Ama şunu hesaba katmıyor. Güçlü ve teknolojiyi en üst seviyeye getiren Türk ordusunun siyasal ve Rusya içindeki toplulukları harekete geçirme olasılığını hiç hesaba katmıyor. Özellikle Müslüman ve Türk nüfusunun Rusya içerisinde yoğun olduğunu varsayarsak, Rusya'nın Türkiye'ye karşı hasmane tutumunun sıcak tartışma ve benzeri adımlara yöneldiğinde Rusya'nın içeriden de büyük darbe yiyeceğinden kimsenin şüphesi yok zaten. Özellikle Türkiye'yi ve Türk insanını bu konuda Putin daha önceki yıllarda geldi, çalıştı, gördü. Yani gençlik yıllarında baraj çalışmasında Türkiye'de bulundu. Ama şunu görüyor, Türkiye acılı ve kederli bir durumda önemli bir direnç gösteriyor ve yoğun bir şekilde çaba sarf ediyor. Türkiye-Ukrayna krizinde özellikle Ukrayna'ya daha sıcak ve daha destekçi, Rusya'yı tabii ki daha da çok kışkırtmadan elinde geldiğince SİHA desteği dahil birçok desteği sundu. Şimdi Kırım Tatarları yönünden de Rusya çıldırıyor. Türkiye'nin Kırım Tatarları yönünden attığı adımları ve Ukrayna'nın Kırım Tatarları kararı Rusya'yı çılgına çevirmiş durumda. Kırım'ın aldığı, yani Kırım kararını, Ukrayna'nın aldığı Kırım kararı var şimdi yeni. Bu kararı ulusallık anlamında, millet anlamında Tatarları Ukrayna'da resmi olarak tanıma ve bir statü verme anlayışına Rusya çıldırarak yayının başında değindiğim gibi Zaharova yoluyla sert bir yanıt verdi. Türkiye'de P K K'yı destekleyenleri destekleyebileceği imasında bulunan Lavrov'un Özellikle Dışişleri Bakanı Sözcüsü'nün bu açıklamaları gerçekten zıvanadan çıktıklarını gösteriyor. Ama şu bir gerçek ki TÜRKİYE Kırım'da, özellikle Kırım'ın işgaline karşı tavrında hiçbir zaman geri adım atmayacak ve atmıyor da. Yani Kırım Tatarları ile ilgili Ukrayna'nın aldığı kararın Türkiye'nin etkisiyle alındığını gösteren ve böyle olduğunu düşünen Rusya, Ukrayna'ya tepkiden hemen daha öncesinde Türkiye'ye tepki gösteriyor. Türkiye'ye turist yollamayarak ve benzer adımlarla dizginlemeye çalışan Putin'in bu hamlelerine karşılık tabii ki Türkiye'de hazırlıklı. Evet, gerginlikler bitmez. Ülkeler arası satranç gibi hamleler bitmez. Ama bölgede özellikle İran'ın kendisini yalnızlaştırılmış, Karabağ'da itilmiş hissetmesi de apayrı bir konu. İranlı generallerin Erivan'daki yaptıkları ilişki ve görüşmelerde Erivan'a ve Ermenistan'a yakın bir üçüncü Karabağ Savaşı'nda nasıl destek oluruzu görüştüler. Bu gerçekten hiç kimsenin kaldıramayacağı kadar ağır bir durum. TÜRKİYE bu yüzden bu bölgede Amerika'nın ve Rusya'nın tabii ki bir denge oluşturma çabasını şu anda görmese de TÜRKİYE ve Rusya'nın bir denge oluşturma çabası ortada. Ukrayna cephesinde <clears throat> Rusya'yı oyalıyoruz. Karabağ'da da özellikle hamlelerimiz Rusya'yı çıldırtıyor. Rusya aba altından sopa gösterecek açıklamaları yapıyor ve bunu yapmaya da devam edecek. Bu Putin'in huyu. Aliyev'i arayacak, sık sık tehdit etmeye çalışacak, istedikleri olmayınca da çıldıracak. Biz de Putin'i çıldırtmaya devam edeceğiz. Çünkü Turan yaklaşıyor. Putin kızmaya devam etsin. Evet değerli izleyenler, bir dahaki konuda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.